Merhaba arkadaşlar, bugün BICEPS antrenman günü, BICEPS ve TRICEPS antrenmanı yapacağız. Birinci egzersizimiz Barbell Preacher Curls.
8x8 burada da yapıyoruz.
Evet, 8x8. Hemen başlıyorum.
Burada arkadaşlar Reco'nun dediği gibi iç bölümünü tutuyoruz. Bu yamuk demir arkadaşlar.
Yamuk arkadaşlar, yamuk.
Yamuk demiri alıyoruz. Ve iç bölümünü tutarak şu an 48 kilo üzerinde ısındık biz, siz de ısının. Ondan sonra başlayın. 8x8 yapıyoruz. Recep'in bicepsler muazzam ya. <laughs> Ne oldu?
Oğlum muazzam değil mi ya? Dur dur, devam devam. Pardon arkadaşlar, hemen devam yapıyorum.
Arkadaşlar Reco şu an arkadaki aslında arkadaki iki kişiye gülüyor.
Muazzam deyip de güldürme.
Yeni yazılmışlar da. Çocuklar. <laughs>
Evet neyse arkadaşlar, abim devam yapsın, ben gülmem lazım biraz.
Oğlum ne filmsin ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. İki tane zenci gelmiş buraya. Biz tanıyoruz kendilerini de.
Arkadaşlar film film. Bas. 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 Bas.
Evet arkadaşlar, burada 8x8 yapıyorsunuz. Şimdi ikinci egzersizine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an seated dumbbell curl yapıyoruz. 8x8. Reco başlıyor 22 kiloyla. Burada önemli olan dikkat etmeniz lazım. Yavaş ve intensif yapmanız lazım. Temiz çalışın. Şu an sıra bende. Sadece bir tek taraf değil, yani iki taraftan da 8 8 kere yapıyorsunuz. Yani buraya 8 kere çalışıyorsunuz, buraya 8 kere.
Maşallah arkadaşlar. Resul bicepsleri normal değil ya. Kasap. But gibi but.
Dur. Evet arkadaşlar, 3. egzersizimize geldik. Şu an triceps'i çalışıyoruz. Close Grip Barbell Bench Press oluyor bunun adı. Ve burada dikkat etmeniz yerler. Recep, hemen anlat bir tutma şeklini.
Sık tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle omuzları kapatıyoruz.
Evet, omuzları kapatacak şekilde.
Bu triceps için arkadaşlar. Ve kolumuzu böyle yapmıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, burayı çekeyim. Mesela normal bench press'te böyle tutuyorsunuz. Normal tutuşunu göstersene bench press'te. Aynen böyle tutuyorsunuz. Ama burada parmağınızı buraya koyuyorsunuz. Yani böyle, bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ve basıyoruz. Göğüse doğru indiriyoruz. Göğsün altına doğru. Evet, gördüğünüz gibi şu an burada 90 kilo var. Reco bas. 3 oldu. 4 5 6 7 ve son. Evet arkadaşlar. Çünkü şimdi o tutuş, o tutma tekniğinde, bir dakika Recep, devam alsana bir. Çeksene kamerayı da. Şimdi arkadaşlar, o tutma şeklinde normal tutarsanız, böyle normal tutarsanız gücünüz tam olarak triceps'ten almıyorsunuz. Ama parmağınızı böyle koyduğunuz anda bütün triceps çalışmış oluyor. Yani triceps'e %100 çalışıyorsunuz. Ve sıra bende.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar triceps'e giriyor.
Close grip barbell bench press arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en son egzersizimiz seated dumbbell extension. Resul başlıyor.
Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken, sırtınızı düz tutamıyorsanız bunu düzlersiniz, arkaya yaslanırsınız.
Evet, az sonra ben öyle yapacağım göstermek için.
Ve göstereceğiz zaten.
Evet, bir tane dumbbell alıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla da ağır olmasın. Evet.
8x8 başımızın üzerine doğru.
Gördüğünüz gibi.
Kollarınızı çok açmayın. Hani böyle çok geniş yapmayın. Şöyle en tutun. Reco'da sıra. Evet. Şimdi Recep bunu düzlüyor. Sırtını. Bir dakika. Evet. Yani sırtını düz tutamayan, sırtını kontrol edemeyen böyle yapsın. Sırtınızı arkaya yaslayın. Ve dumbbell'ı başınızın üzerine doğru basın arkadaşlar. Evet, başınızın üzerinize doğru götürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar triceps çalışıyor burada. Hadi Reco bas. Reco yoruldu ya. Son egzersizimiz.
Ne yorulması arkadaşlar? Turkish Genetics.
Arkadaşlar öldük gerçekten, böyle kiloya bakmayın. Az kilo gibi gözüküyor ama 8x8 insanı mahvediyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitti. Biceps ve triceps antrenmanı yaptık. İsteyen dediğimiz gibi
Evet, Facebook'tan arkadaşlar bütün sosyal medya sitelerimizden takip edebilir.
veya videolarımızı kaçırmamak için YouTube'dan hemen abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere arkadaşlar.
Turkish Genetics.